Ne oldu damat? Anlaşabildiniz mi Tahir Efendi ile? Günlerdir dua ediyorum.
Dualarını boşuna harcama kayınvalide. Çünkü anlaşamadık. Ve anlaşacağımız da yok. Adam Nuh diyor, peygamber demiyor.
Yazık. Ama her şeyde bir hayır vardır damat.
Umarım öyledir. Yeterince şer biriktirdik.
Keşke rahmetliden kalan parayı bir arsaya yatırsaydık damat. Bugün kira köşelerine sürünmezdik. Neyse, ben gidip namazımı kılayım.
Baba elime vurdu.
Kesin şamatayı be. Perihan, gidip baksana şu çocuğa.
Hı.
Ağlayıp duruyor deminden beri.
Görmüyor musun? Ellerim sabunlu. Annem nerede?
Namaz kılıyor.
O halde sen bakıver. Babamın evinden getirmedim ya çocukları.
Severek evlendiğim kadın bu mu? Mavi kağıtlara yazdığım mektupları ona mı gönderiyordum? Yoksa başka bir Perihan mıydı?
Hala ne duruyorsun orada? Yoksa bulaşıkları bırakıp da ben mi? Gidip baksana.
Peki peki, ben bakarım.
Çocuğun odasına sigarayla girme, at ağzından o bereti.
Sus bakayım. Sen de ev sahibi gibi cırtlak cırtlak bağırıp durma.
Ay, uyumadın mı daha hınzır?
Hayır. Anana çekmiş. Bir çenesi açıldı mı bir daha susmaz.
Aman! Gene başlama. Ne istiyorsun anamdan?
Babandan kalan parayı bir arsaya yatırsaymışız.
Hı.
Kira köşelerinde sürünmezmişiz. Ne olmuş yani?
Aa, ya.
Bundan önceki taşınmamıza paraca yardım ettiyse?
Peki peki sus, kapa çeneni. Patırtından çocuğun uyuyacağı yok. Ne oldu? Neler konuştunuz Tahir Bey'le?
Pek konuştuk sayılmaz. O söyledi, ben dinledim.
Hala çıkmamızı istiyor mu?
İstediği parayı veremeyeceğimizi biliyor herif. Şeytan diyor ki...
Aman boş ver, başka ev mi kalmadı? Taşınırız olur biter.
Nereye taşınacağız? Ev hani?
Aa, kentin her yanı ev dolu.
Kentin her yanı ev mi dolu?
Kapa çeneni, aa, patırtından çocuğu uyutamıyorum bir türlü. Sen dışarı çık daha iyi olur. Sen de uyu bakayım. Karışma sen!
Aa, baba kafama vuruyor.
Ne yapıyorsun? O senin yarı yaşında.
Kesin artık gürültüyü, sesinizden çocuğu uyutamıyorum. Hem yatsın artık onlar.
Baş üstüne efendim. Hadi ikiniz de yatın.
Ben anneannemle yatmayacağım.
O nedenmiş?
Geğiriyor hep. Uyuyamıyorum.
Büyüklerin hakkında daha saygılı konuş. Önümüzdeki yıl okula başlayacaksın. Hadi odanıza.
Neden kapattın? Biraz sonra yerli film başlayacak.
Ne filmi? Saat 10 oldu.
Ben bulaşıkları yıkayıp İnci'yi uyutmadan başlatmadılar. Hayatta tek mutluluğumun bu olduğunu biliyorlar.
Allah Allah.
Ya.
Kalk yatağına yat, boynun tutulacak.
Ay, dalmışım. Nasıl bitti film?
Cönle kız birleştiler.
Doğrusu bunu hiç beklemiyordum.
Nesini beklemiyordun? Bütün filmler böyle bitmiyor mu?
Hiç de değil. Kimileri intiharla, kimileri ayrılıkla bitiyor.
Şunu yapma diye 40 sefer söyledim sana kayınvalide. Ya birinin üstüne başına gelse?
Kimin başına gelecek damat? Bu saatte sokakta dolaşan adam ya hırsızdır ya uğursuz. Bırak da sen söyle şimdi. Taşınacak mıyız?
Başka ne yapabiliriz?
Darılma ama sen de pek tabansızmışsın.
Tabansız mıyım?
Tabansızsın ya ne? Şimdi bizim rahmetli sağ olmalıydı ki senin yerinde. Kök söktürürdü o Tahir denen mendebura.
Noterden protesto çekip bizi mahkemeye verecekmiş.
Belki sahiden kardeşi oturacaktır.
Külahıma yuttursun onu. Bundan önceki ev sahibimiz de böyle davranmıştı. Unuttun mu?
Ah, keşke rahmetliden kalan parayı bir arsaya yatırsaydık. Şimdi kira köşelerinde sürünmezdik.
Eğer bunu bir daha söylersen seni boğabilirim. Anlıyor musun kayınvalide? Seni boğabilirim.
Hadi kalk.
He? Boğarım seni.
Ah, gene kimi boğuyorsun?
Ananı.
Sen de anamla bozmuşsun. Hadi kalk, saat 7'ye geliyor.
Saatlerinde, yedilerinde, sabahlarında kalkmıyorum. Kalkıp da ne olacak? Erken kalktım diye ev sahipleri sıraya mı girecek evlerini bana vermek için?
Kalkacaksan kalk. Yoksa bırakırım kendi başına. Öğlene kadar uyusan aldırmam vallahi. Sonra dairedekilere sen hesap verirsin.
Peki, peki. Kalktık işte. Tahir denen herif kaç para keser acaba bu karpuz için depozitoda? Ah, hayret sular akıyor.
Kerim! Uyuyakalmadın ya orada. Cevap versene, uyuyor musun?
Yo, tıraş oluyorum.
Biraz da öbür yanağını sabunlasan iyi edersin. Çay hazır, elini çabuk tut. Gömleğin de yatağın üzerinde.